Boom. Boom. Çok kötü. Gerçekten çok. Not Format TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün arkadaşlar Universe Sandbox 2 ile karşınızdayım. Bugün çok çılgınca şeyler yapacağız. Böyle dünyaları birbirine çarptıracağız. Güneşleri birbirine çarptıracağız. Yıldızlar çarpışıyor olacak.
Yıldızlar çarpışıyor.
Yani yıldızlar çarpışacak. Neyse arkadaşlar, bir de ben bir salaklık ettim. Normalde ben bu videoyu çektim ama sonra kamera görüntülerinin hepsini sildim. Aferin bana. Alkışlayın beni. Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Devam ediyorum. Öncelikle arkadaşlar size en garip olan, en acayip olan şeyleri göstereyim. Bu şu an başlatmamışım, unutmuşum. Bu şu an solar sistemi herhalde. Solar sistemi oluyor değil mi bu? Solar System oluyor bu. Bu normal işte güneşin sistemi. Samanyolu oluyor burası. Bakalım, evet, Samanyolu'nu görmüş oldunuz. Şimdi ben çok uzatmadan deneylere geçiyorum. Buradan bakalım ne yapalım. Şu deneylerimize geçelim. Bu oyunun kendi yapmış olduğu deneyler arkadaşlar. Ben o kendi yapmış olduğu deneylerden size göstermek istiyorum. Neler var bakalım burada. Buradan işte create'e giriyorum. İlk olarak size şunu göstereyim. Dünya ile ayı çarpıştıracağım. Hadi bakalım. Bir dakika bekle. Bu heyecanı daha da güzel bir şekilde görelim. Güneş yok ama parlıyorlar. O nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse. Hadi bakalım. Dünya ile ay çarpışıyor. Dünya ile ay çarpışıyor. Boom. Boom. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Şuna bakın, dünya hemen alev topuna döndü. Bu nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor? Çünkü ay çarptı. Bu kolay bir şey değil. Ay çarptı yani. Hani ay çarpsa normal bir şey bu yani. Dünyaya ay çarptı sonuçta. Ama hiçbir böyle bir şey göremiyorum. Böyle hani içine girmiş böyle bir delik göremiyorum. Ama oyunun gerçekten grafikleri güzel ve yani denenebilecek bir şey. Bu ayla dünyayı çarpışı simülatör. <laughs> Çok. Şimdi ise ne yapalım? Şimdi yine aynı şey, yine aynı yere geliyorum. Yine bu oyunun yaptığından bu neymiş? Meteor. Küçük meteor. Evet, gördünüz ve meteor çarptı. Bakın bir tane meteor dünyanın arkasına falan dolaşarak vuruyor. Bakayım öyle mi? Yok, öyle olmadı. Bu sefer dünya ile dünyayı çarpıştıralım. Ben gerçekten çok merak ettim. Dünyaya ne oldu böyle? Oo, çok kötü şeyler oldu. Yine dünya alev topuna döndü. Böyle bir şey, of, böyle bir şey olması imkansız. Bilmiyorum. Aynen yani yeni bir tane ya bizden aynı bir tane dünya, bir dünya çarpışır mı? İmkansız canım ya, böyle şey olur mu?
Şimdi bu neymiş? Ha, ayın sağdan girişi, böyle hafif içine dalışı. Oo, bildiğin teker gibi girdi içine. Allah'tan böyle şeyler olmuyor. Gerçekten çok kötü. Çünkü önden vurdu, bir de arkaları da dolaşıyor. Şu fragmentlara bakın. Fragment. Küçük küçük meteorlar bakalım. Bak bu da çarptı. Şimdiki deneyimiz dünya ve güneş. Şu dünya arkadaşlar. Gösterdiğim şu dünya. Şimdi ise dünya ve güneş deneyini yapıyorum. Dünya güneşe çarpıyor. Yok, dünya. Dünya. Dünya sana sesleniyorum. Beni bir daha görmeni istemiyorum. Ya isyankar. Dünya sana sesleniyorum.
Dinle sana sesleniyorum, bana bir daha dönmeni istemiyorum.
Beni bir daha görmeni istemiyorum.
Senin kitabını ben çoktan kapattım.
Yeah. Kar. Oh yeah. Neyse burayı geçelim. Evet. Dünya ay. Evet. Güneş dünyaya çarpıyor. <laughs> Yok, dünya güneşe çarpıyor. Çarp. Bitti. Her şey bizim için bitti. Aslında daha önceden bitti ama biz hissetmeden öldük. Nasıl oluyor? Şimdi ise dünya ile Mars. Mars çok merak etmiştiniz. Mars'ta su bulundu biliyorsunuz. Mars'ta su bulundu. Mars'ta su bulunduysa bize ne şu an? Neyse. Dünya yine alev topu oldu. Başka bir gezegenle yapıyorum. Dünyayı geçiyorum artık. Hep dünya, hep dünya. Bakalım ne var burada? Ha, Jüpiter, Ceres. Ceres arkadaşlar hangi gezegenin uydusu bilmiyorum ama Satürn'ün galiba, bilmiyorum. Yani yanlış bilgi vermek istemiyorum. Şu kadar küçük, aydan da küçük. Uydu dedim değil mi ben? Uydu mu oluyor ya? Ay. Neyse çarpıştı. Bakın arkadaşlar sadece küçük bir meteor etkisi yaptı ya. Bu kadar. Neyse ben bunu biraz daha canlandırmak için şöyle bir buna bir Merkür gönderiyorum. Böyle şuradan launch seçelim. Merkür. Hadi çarp. Merkür geliyor. Merkür. Merkür çarp. Jüpiter çarpacak mı? Jüpiter çarptı. Evet. Bu Merkür de büyük bir etki yaptı ama hani nasıl desem o kadar da şey yapma böyle bayağı yaptı ya. Neyse yine öteki deneyimize geçiyoruz. Bu sefer hangi deneyimiz acaba? Neptün'le Neptün. Neptün'le Neptün. Of of, ne oluyor Neptün sana? Neptün şekiller değiştirdi. Neptün'ün 24.000 kilometre karesi, kare ne alakaysa 24 kilometresiymiş, çevresi 24 kilometre. Büyüklüğü işte. Anladınız siz. Evet. Şu an Neptün 900 derece oldu, 1000 derece oldu. Bu kadar ısındı mı ya? Birbirlerine çarptılar ve sürtünme yoluyla ateş gerçekleşti. Şimdi ise kara delik ve dünya. Kara delik ve dünya.
Bitti. Bu kadar mıydı ya? Bu kadar. Yani zaten ne bekleniyor kara delik ve dünyadan? Evet yani ne beklenebilir ki daha fazla? Neymiş bu da? Bu da başka bir uydu arkadaşlar. Bakın küçücük bir şey nasıl bir etki yapıyor. Dünya bu sonuçta. Bakın gitti yani, orası büyük bir lav çukuru oldu. Gerçekten çok korkunç. Gerçekten. Bir de size bir şey daha göstermek istiyorum. Sistemler. Mesela şu nerede? Pardon, şuraya tıklıyorum. Samanyolu sistemimizi, kendi solar sistemimizi ne kadar değerli, ne kadar özene bözene yaratılmış olduğunu göstereceğim. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal. Normal gözüküyor. Ama ortadan kara delik geçti. Ortadan kara delik geçti. Ve güneş birazcık sağ tarafa doğru kayacak herhalde. Bilmiyorum ne olacak. Bakalım ilerlet. Evet, oldu oldu. Yavaşlar mısın? Bu arada hızlandırdım arkadaşlar. Bakın güneş bu tarafa doğru gitmeye başladı kara deliğin etkisiyle ve ekseninden kayan dünyaya bakalım ne olmuş. Ne olmuş dünyamıza? Bakın görüyorsunuz ki arkadaşlar Türkiye buzul oluyor. Türkiye'den örnek veriyorum. Türkiye kutup gibi bir şey oldu. Ama bunun tek nedeni ortamızdan bir tane kara deliğin geçmesi. Bak küçücük bir kara delik geçiyor ve bütün eksenimizi bozuyor. Yani güneş bir santim kaysa dünya buzul oluyor ya. Bu kadar. Gerçekten özene bözene yaratılmış bir galaksimiz var. Şimdi buradan şey yapacağım. Ha, size şekilleri göstermek istiyorum. Bu da ayların şekil çizmesi. Gerçekten oyunu yapanlar güzel yapmış. <laughs> Şekil çiziyorlar ama ne şekli? Aa, çizdiler. Bilindik bir şekil çizsinler bari de. Şu şekli çiziyor arkadaşlar. Tıkladığım şekli. Bakalım bunda çarpışacaklar mı? Bence çarpışacaklar. Hayır, çarpışın. Aa, çarpışmadılar. Aa, nasıl oldu bu? Güzel yaptılar ha. Gerçekten güzel yaptılar. Helal olsun. Ama birisi kaydı. Çok uzatmadan size şeyi de göstermek istiyorum. Bunun bakın sadece sıyırdı bak. Sadece küçük bir uydu sıyırdı. Küçücük sıyırdı. Uydu küçücük sıyırdı. Küçücük. Ama ne kadar bir boşluk götürdü gördüğünüz gibi. Bu oyun gerçekten çok iyi ya. Buna ne olmuş? Bakalım uydu da alev topuna dönmüş. O zaman yine bir deneyimize daha geçiyorum. Şimdi arkadaşlar dünyaya şey göndereceğim. Meteor. Bakalım ne olacak. Meteor derken çok büyük değil. Şu Demios'tan göndereceğim. Bakalım ne kadar büyükmüş. Nereye atalım? Nereye atalım? Denize atalım. Şuraya atalım. Hadi gönderiyorum. Hop gitti bile. Bunu yukarıdan görenler ne diyecek biliyor musunuz?
Yıldızlar çarpışıyor.
Yıldızlar çarpışıyor diyecekler. Çünkü onlar yıldız gibi görecek ama aslında meteor düşüyor. Hani anlamışsınızdır siz. Meteorlar işte arkadaşlar bir tanesi böyle çarpınca arka taraflara doğru da gidiyor. Gerçekten çok kötü. Çok kötü. Çok kötü sonuçlar verebiliyor. Bu şimdi size göstereceğim deney sizi o kadar şaşırtacak ki diğer deneyime geçiyorum. Şimdi bir adet Neptün'ümüz var. Buradan Neptün'e gönderdiğim şey şu olacak. Yıldız. Güneşten sıcak ama güneşten küçük bir yıldız gönderiyorum. Gerçekten çok güçlü. Şimdi iyi izleyin. Gördünüz mü? Neptün'le karıştı ve Neptün'ün novası oldu bu. Neptün Nova Remnant. Remnant ne diyor? 128.000 kilometresi var ve 59K'da derecesi var. Yani 59K ateşi var şu an bunun. Ya işte ısı ısı. Heh, konuşamıyorum. Şimdi buna şey gönderelim. Kepler'i gönderelim. Kepler'i biliyorsunuz arkadaşlar. Dünyaya benzeyen ikinci gezegenlerden birisi herhalde. Öyle duymuştum. Kepler gönderdim. Bakın ne oluyor. Keplere bakın. Keplere bakın. Çıldırıyor. Evet, Kepler dans et. Kepler çıldırdı. Kepler ben keplemem.
Ne kadar komik.
Tamam, gerçekten kötüydü. Of of, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Gerçekten kötü sonuçlara varabiliyor. Ben buradan Jüpiter'i şimdi seçeceğim. Jüpiter sana bağlanıyoruz.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu.
Jüpiter o oyun <laughs> kasmaya başladı. Dur dur dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar şunun etkisine bakar mısınız? Ne kadar büyük bir etkisi var, gördünüz mü? Bunun etrafında aynen ya, bunun etrafında bir dünyayı dolaştıracağım. Of of, sakin. Bunun etrafında bir dünyayı dolaştıracağım. Hani bakalım ne olacak. Şu kadar yakın olsun bakalım. Hadi bakalım dünya. Dur dur tamam dur. <laughs> Dur dur tamam dünya, dur, sakin ol. Sakin ol. Şimdi dünyaya yaklaştırıyorum bakalım, görelim nasıl bir şey oluyor dünya. Dünya arkadaşlar yavaş yavaş kıtalar yok oldu. Kıtalar hiçbir şey kalmadı. Ülke ülke kalmadı dünyada. Kurudu dünya. Oo, başım dönüyor. Dur dur. <laughs> Çok güzel ya. Gerçekten bunları hani bilgisayar üzerinden deneyebiliyorsak gerçekten çok iyi bir oyun yapmışlar. Oyun dedim şu an ama bu gerçekten de bayağı bir böyle ileri teknoloji bir simülatör. Şimdi ben buna bir Satürn gönder. Ay, Jüpiter gönderiyorum. Jüpiter, Satürn diyen masum olsam. Şimdi bunu gönderdim. Bakın arkadaşlar. O ne oldu bu? Jüpiter'e bakın. İsmi Jüpiter ama <laughs> Aa, bunun özelliklerini değiştireceğim ben şimdi. Bakın 9999 mu yaptım? Kaç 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 kaç. Patladı arkadaşlar. Bunu sakın evde denemeyiniz. Çünkü evde güneş patlatırsanız çok kötü sonuçlar olabilir. Evde güneş patlatmayın. Evde güneş patlatırsanız çok güzel şeyler olabilir. Ya yanlış şeyi açtım ya. Bu deney değil, yanlış anlamayın. Şimdi ise arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Oo, şuna bakın ya, adamlar yapmış ya. Adamlar yapmış, kaç tane dünya bir arada ya. Bak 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 bak. Hop, bir sürü dünya bir arada. Ve hepsine bir tane ay çarpıyor. Şimdi bir şey daha göstermek istiyorum. Bu da <laughs> oyunun geneline bakıyoruz ya şu an. Oyunun geneline bakıyoruz. Bunlar da küçükten büyüğe sıralanmış gezegenler mi? Duman. Bildiğiniz arkadaşlar Lapil diye duman. CCOGOVIC. Earth Many Moons. Bu ne diyor? Oo, bu ne böyle? Bildiğiniz Rutherford atom modeli ya. Bildiğiniz Rutherford atom modeli. Ben şimdi buraya bir güneş göndersem ne olur? Ki güneş göndereceğim. Neden? Gıcıklık olsun. Ben şimdi buraya bir güneş gönderiyorum. Ya hatta Sirius'u gönderiyorum. Hem Alhena mı? Alhena mı? Bunu sizinle birlikte ilk defa göreceğiz. Alhena ha? Hop, daha koymadım. Dur dur. Kocaman. Ben bunu nereye koyacağım? Şuraya koyuyorum, bakalım halleri ne olacak şimdi. Pişiyorlar mı? Ha, daha başlatmadım. Arkadaşlar. Oo, bu kadar mı çekim gücü var ya bunun? Şuna bakar mısınız? Havada çarpışıp kaybedenler var oyunu. Bu kadar büyük çekim gücü o sahipse. Oo, gerçek ben bununla bir deney yapmak istiyorum. İzninizle bununla bir deney yapıyorum. Arkadaşlar evet, şimdi deneyime geçeceğim. Bakın arkadaşlar, güneşin hemen etrafına Alhena'yı koyuyorum. Gerçekten çok merak ediyorum ne olacak. <laughs> Ben tahmin ettiğim gibi hiçbir şey olmadı. Ama ortasına şimdi ne koyacağım? Çok çılgınca bir deney yapıyorum şu an ben. Dur. Dur dur, şunu hareket ettireyim, edit yapayım. Böyle hareket etsem. Tamam. Tamam, sakin. Şimdi buraya gideceğim. Bir dünya koyacağım. Evet arkadaşlar, <laughs> dünyamızı koyduk. Dünyaya ne olacak çok merak ediyorum. Bakın şu anda bile bunun etkisiyle gerçekten çok kötü ya. Şu iki, bu ne Alhena? Kaç kilometre bu ya böyle? 2 milyon kilometrecikmiş bu Alhena.
Şimdi ben o 2 milyon <laughs> 2 milyon. Şimdi ben o 2 milyon kilometreciye bir şey yapacağım. Hop arkadaşım, böyle şey yapmayın. Ne gerek var? Bak işte dünyayı ne hale getirdin? Ben sana böyle yap dedim mi? Neyse şimdi dünyayı biz bir Merkür gönderelim. Bakalım ne olacak. Merkür. Oho! Dur tamam, sakin arkadaşım, sakin. Şu Easter egg'e bakın. Futbol topu var. Bakın. Dünyaya futbol topu gönderiyorum. Çocuklara <laughs> hediyem olsun. Dünyaya futbol topu gönderiyorum. Ama şöyle bir şey yapacağım şimdi. Ne oluyor? Dur dur, o ne? O ne? Bu ne? 11 santimlik bir futbol topu. Ne olabilir? Bedava, çocuklar sevinsin. Şimdi yapacağım şeyi iyi izleyin arkadaşlar. Yapacağım şey şu. Bir tane futbol topu alacağım. Soccer ball. Yine aynı şekilde aratıyorum. Soccer ball. Dünyanın ekseninin de etrafında dolaşsın bu. Dur sakin. Çok hızlısın. Şimdi bunu büyüteceğim arkadaşlar. İyi izleyin. Bakalım boyutu kaçmış bunun. Hemen büyütüyorum. <laughs> Arkadaşlar 43 yıllık bir top yaptım. Kilosunu 15 yaptım. Şimdi ise kaç dereceymiş bu? Ha, düzgün, şimdi düzgün bir hal aldı. Gerçekten düzgün bir hal aldı. Şimdi bu düzgün bir hal alınca ben de buna şey yapacağım. Bakın yaklaşamıyorum. Futbol topuna bakın. Çok büyük. Neyse. Şimdi bu futbol topunu büyüteceğim. Materyale geliyorum. Kilogram, ha santim. 1000 metre mi? 1000 metre çok az bence. Jüpiter, ay güneşle hesaplansın, güneş. Güneşle hesaplansın ve bunu ben... Oho, işte bu ya. Bakın dünya. Ne lan o? Dünya mı o? Bana birisi o dünya demesin. Dünya değil değil mi o? Ha, dünya parçalanmış. <laughs> Şimdi arkadaşlar <laughs> şuna bakın ya. Uzayda bir futbol topu. Evet arkadaşlar, videoyu birazdan sonlandıracağım ve hazır sonlandırırken dedim ki şunu da yapayım. Ben de gerçekten çok merak ettim neymiş bu. Polaris AB ne? Of, bu kadar büyük müsün sen? Sen şimdi şöyle yapacağız. Hop. Bir dakika sakin. Tamam, şimdi sana bir tane daha bundan göndereceğim. Bir tane daha bundan göndereceğim. Tamamdır. Şimdi sen ne oldun? Sen şimdi güneşe göre sen çok mu küçüksün? Bana mı öyle geliyor? Ha şu an. Dur dur arkadaşım, sakin ol. Hop.
Ne oldu? Ne oldu? Böyle bir anda bum şakalaka oldu böyle. Bir anda böyle patladı. Ben de korktum. Fragmentlar etrafa dağıldı. Fragment'ın boyuna bakın. Gerçi kara delik olmuş ya. Bunlar ne böyle? Ya ben gerçekten science ya. Böyle bir şey ya. Ben böyle bir şey olsam coğrafya değil değil mi bu? Bu coğrafyaya mı giriyor yoksa bilim diyeyim ben ya buna. Böyle bilim adamı mı olsam ne yapsam ben ya? Şuna bakın ya. Yaptığım şey çok mükemmeldi. Evet arkadaşlar, bir tane deney yapacağım, böyle son bir deney olsun. Sen durur musun? Neden hareket ediyorsun? Evet arkadaşlar, bu Mars'ı biliyorsunuz ki Zebercet'in şehri. Şehir. Zebercet'in gezegeni. Ben buna bir isim vermek istiyorum. Zebercet'in gezegeni. Gezegeni doğru yazmış. Gülücük. Zebercet'in gezegeni ama bir tane gözlü gülücük yaptım. Bunun adı Zebercet'in gezegeni. Gerçekten sırlarla kaplı. Bakalım Zebercet görebilecek miyiz? Yaklaş. İyice yaklaş. Ve evet. Zebercet. Zebercet. Ve bir tane Zebercet görebildik. Bir tane. O da kayboldu. Nerede Zebercet şimdi? Bana bir Zebercet'i göstersin. Ama yok. Yok oldular. Zebercetler yok oldu. Ben de şunu yapacağım. Hazır Zebercetler yok olmuş ki. Şunu yapmak istiyorum. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Aa, muha! Ben kötü gülemiyorum. Kötü gülüş yapamam. Oo. Ben korktum ya. O ses neydi öyle? Patlama sesi. Zebercet'in gezegeni Nova Remnant. Tamam arkadaşlar. Bitti. Zebercet'in gezegeni de yok olduğuna göre arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Daha fazla Universe Sandbox 2 videosu istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz sağ alt köşeden sağ, bu taraf ya bu taraf bu taraf mı? Bu taraf bu bence bu taraf. Bilmiyorum, bu tarafta bak, bununla bunu göstereyim. Burnumun ucu. <laughs> Sol veya sağ alt taraftan buradan abone ol tuşlarına tuşu vardı, filigran vardı. Ona tıklayarak oradan abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.